Aha. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki görevlerimi yapacağız demek isterdim ama Emir yok. Bu bir önceki videonun devamı diyebiliriz. Bir önceki videoyu yanlışlıkla bitirdim. Evet. Hadi bakalım. Allah izin verirse bu roketi bitirip açacağız videoda. Ama bu video değil tabii ki. Yok. Al işte. Evet arkadaşlar, tekrar şey oldu. Bu arada oyunun sesini her videoda kapatıyorum ki benim sesim daha güzel çıksın diye. Çünkü sesim oyunun sesiyle karışabiliyor. Ben sununca da böyle çok sessiz kalıyor. Ama yani bu yüzden biraz daha fazla konuşmayı deneyebilirim. Hayır, hayır. Ya. Çok kötü oynuyorum bu aralar. Ama neyse. Pes etmek yok. Her zaman devam edeceğiz. Arkadaşlar hafta içi büyük ihtimalle hiç video atamam. Ama hafta sonları bir iki video atarım. Bu videoyu da zaten cuma günü yayınlıyor olsam gerek. Belki de cumartesi izlersiniz. Çünkü bu videoları gece çekiyorum ve gece yani kimse izlemez. Zaten kanal çok da takip edilmiyor. 5 aboneli bir kanal. Ama benim ilk kanalım 310 aboneye geçmişti. Yani böyle iyi bir kanalda. Bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir. Yani kısık. Allah. Ah. 5. olduk. Neyse yanından eksi yemedik.
Görevleri oluyor ya, o yeter. Çünkü bizim amacımız Brawl Pass'i bitirip açmak. Ya hayır ya. Üf. Arkadaşlar yani bu oyuncular o kadar kaşınıyor ki. Şey diyorlar illa. Bekleyin şimdi anlarsınız. İlla yani Edgar al bizi gebert diyor düşmanlar. Edgar dışında başka hiçbir karakterle gebermiyorlar. Ya ben de senin kulağına kandım ha. Hayır, internet gidiyor. İnternet kötü çekiyor. Umarım bir anda oyundan atmaz. İnternet bağlantı koptu diye. Şu Edgar'ın canı benden yüksek mi? Sanırım aynı. Hayır, aynı değil ama ben şu kalkanı bastım. Aynı diyebiliriz. Hayır. Neyse dördüncü olduk, o da bir şey. Zaten görev tamamlandı büyük ihtimalle. Aynen. Çift hesaplaşmada bir tane görevimiz bitti. Ve 42 geldik. Sonra 43, sonra 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 ve bitiyor. Acaba efsaneviden ne çıkacak? Bir saniye. Ha, tamam. Şöyle bir görevlere bakalım. Tamam. Karlı hasar ver. Savaş kazan falan. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda şu Daryl kostümünü aldık. Şuraya şey hemen Carl. Tamam. Arkadaşlar adamda Kenji var. Ama büyük ihtimalle beni yenemez. Ama Max yapmış olabilir. Çünkü erken almış. Belki Max da yapmıştır.
Şşt, neredesin? Gerçi uzak menzil değil, çok da korkmama gerek yok da. Neyse. Karakter Edgar'a karşı hiçbir şansı yok. Leon, Leon, Leon. Leon, Leon, Man. Büyük ihtimalle klon atacak üzerime. Yok, klon değil bu. Yoksa ateş edemez. Tamam şöyle. Yok oldum ya, ben yokum. Ay. İşte bu, tam Griff'i de alırım. Bir de arkadaşlar da öyle de eğer ki karakterlerimden karda varsa onunla da savaş kazandım ve şey yaptım diye sayacak büyük ihtimalle. Hasar verdim diye. Bakalım karlı olan görevimizden tamamlanmış mı? Aynen. Ama hasar ver görevi tamamlanmamış. Herhalde onunla oynamadık diye. Neyse, ilk görev de buradan biter. Hemen şöyle bir daha girelim. Ama cidden Edgar'la herkesin içinden geçebiliyoruz. Çok güçlü karakter. Edgar'a karşı koyabilecek birkaç karakter var. Mesela Doug var. Şu şimdi karşımıza geldi. Buzz var mesela, Shelly. Onlar böyle Bull falan. Onlar böyle pompalı karakterler diye ya da çok iyi suikastçılar diye. Bu arada Dog şu an bizi yenebilir. Ay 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 ay. Ama bak ulti basarsa çok gıcık olurum. Tamam. Uf. Bu arada arkadaşlar eğer ki savaşçının altında bir halka dönüyorsa ultisi var demektir. Halkanın etrafında da böyle farklı bir şey dönüyorsa hiper şarjı var demektir. Ama sarı halkadan bahsetmiyorum. O ultisini kullanmak için hazırda bekletirken. Hayır hayır. Ya. Neyse. Aa, Carl'a geçtim. Dur. Hasar verme görevi biter en azından. AFK mısın lan? Ya Carl'la ben nasıl oynayacağım? Ben Carl'la oynayacağım hiç düşünmedim ki. Son şansım Daryl. Umarım kaybetmem. Bir de ben bunun rozeti varsa takmadım herhalde. Gel buraya.
Hayır ya. Çok gıcık oldum şuna. Evet arkadaşlar, ben bir turu şey yaptım. Şimdi bir tur daha kazanırsak karda olan görevimiz de bitecek. Bütün görevleri çatır çutur yapıyoruz bu videoda. Yani bütün görevler değil de. İki kere arkadaşlar bu videoyu çekmeye çalıştım ama çekemedim. Çünkü görev yapacağız diye başladık. Hem de Emir'le çekmeye çalıştım. Görev yapacağız diye başladık ama hiç yapamadık. Ha tamam, ben bunu alırım. Aa, ya ama onun menzili daha uzun. Haksızlık var. Supercell'cim. Haksızlık yapıyorsun. Onun menzili daha uzun. Bekle dur. Onu ulti atarsam iş biter. Allah. Hayır. Ya. Son şansım Daryl. Umarım onunla yenebilirim. Ultim kendi kendine doluyor. Ya gel şuraya. Gel şuraya. Kaçıyor hemen bebek gibi. Ya internetim gidiyor ama benim, yoksa onu öldürdüm ben. Ya. İlla videoda değilken şey oluyor gibi. Türo gibi. Neyse. Diğer görevli haritalara bakalım. Daha görevli harita kalmadı galiba. Aynen. Çift hesaplaşma vardı, onu yapmayacağım. Dur, Dynamite'ı versene abi. Yok. Heh. Bu arada arkadaşlar artık çok fazla paraları toplamıyorum. Zaten gidecekler. Ama şey yapmak istiyorum. Bütün güç yemeklerini açıp en sonunda şey yapmak istiyorum. Hepsinin böyle ekran görüntüsünü alıp kanala koymak istiyorum. Sünger Bob sezonundan bir hatıra olur. Zaten kostümde de bir hatıramız var ama ya internet çok kötü. İnternet bu kadar kötü olmak zorunda mı ya? Yürüyemiyorum bile. Ama neyse, takımım iyi gibi diyeceğim de adamlar bir anda 7 tane oldu. Ama biz de iyiyiz. Ya internet çok kötü. Heh, internet sıkıntısı gitti şu anlık. İşte bu. Hayır, hayır. Hadi, aha öndeyiz. Oh, bayağı öndeyiz. Diyeceğim de sadece 3 tane fark var.
Evet arkadaşlar, turu kazandık. Videomuza mükemmel bir şekilde devam ediyoruz da. Dynamike'la 5-4 tur daha kazanmak lazım. Böyle elmas kapmaca gidelim. Dynamike'lık pek değil ama olsun. Arkadaşlar bu arada Edgar çoğu kişide var çünkü günlük hediyeden bedava veriliyor. Ben topçu karakterleri çok iyi oynayamam ama işte deniyorum. Bu arada arkadaşlar nişancılığım çok iyi galiba. Olamaz, video 15 dakikayı geçerse olmaz. Arkadaşlar görevler bitmedi ama video 15 dakikayı geçerse eğer ki YouTube'a yüklenmez. Bu yüzden videodan bu kadar olsun. 14 dakika 20 saniye oldu. Hoşçakalın. Bay bay.